Gördüğünüz gibi y'dir. O zaman y gördüğünüz yere x yazacağınızdan dolayı x kare eksi x kareden 0. Şurada x küp eksi x küpten ne olur? Yine 0. 0 bölü 0 belirsizliği vardır. Burada limit y giderken x'e ne olacak? 2x eksi 2y mi diyeceğiz? Böyle yapmayacağız. Çünkü burada değişkenimiz y'dir arkadaşlar. X'in türevini almazsınız. X burada ne olmuş olur? Sabit olmuş olur. Sabitin türevi nedir? X kare mi kalır? Kalmaz. Ne olur? Sabitin türevi sıfırdır. Dolayısıyla bölü ne oldu burada da? Sabit sayı oldu. Değişkenimiz y olduğundan dolayı eksi 3 y kare. Şuradan eksiler gider. Burada y yerine x yazarsanız belirsizlik var mıdır? Burada belirsizlik yoktur zaten. Şunu y ile bu da gider. 2 bölü 3y kalır. Y yerine x yazacağınızdan dolayı cevabınız nedir? 2 bölü 3 x şeklinde elde edilir. Bu soruya da bakarsanız arkadaşlar.